Herkese merhaba. Bugün yine OptiCut programımızda profil optimizasyonu ile ilgili bir video daha hazırladık. Daha önceki videomuzda kendi profilimizi oluşturduk. Elimizde bir kesim listesi oluşturduk. Ondan sonra bunu da optimizasyon yapıp sonuçlarına bakmıştık. Bu videomuzda dışarıdan bir kesim listesi alacağız. Fireleri nasıl yönetiriz ona bakacağız ve NC kod oluşturmayı göreceğiz. Yeni bir boy optimizasyonu dedim. Burada al dediğimiz bir kısım var. Al dediğimiz kısım dışarıdan kesim listesi almamız için kullandığımız kısım. Burada al ayarlarına girdik. Yani dışarıdan kesim listesi alacağız ama bunun formatı ne olacak? Şurada sağ tarafta gördüğünüz alanlar bizim kesim listemizdeki sütunlarımız. Uzunluk, miktar, sol açı, sağ açı ve malzeme olarak ayarlanmış. Tamam dedik, tamam dedik, sonra al dedik. Masa üstünde daha önce oluşturduğumuz bir kesim listesi vardı. Bunu da hemen hızlıca bir görelim. Demin ayarladığımız gibi uzunluk, adet, sol açı, sağ açı ve malzeme olarak ayarlarımızı yaptık. Bunu kapattık. Sonra içeri alalım dedik. Al dedik. Gördüğünüz gibi profillerimiz buraya geldi. Optimizasyon dedik ve sonucumuza baktık. Burada yine gerekli boyların sayısı 50 olarak ve bunların nasıl kesileceğinin şablonları OptiCut tarafından oluşturuldu. Burada gördüğünüz gibi fire yazan bir kısım var. Buradaki fireleri biz nasıl ayarlıyoruz? Stokları takip et kısmında boyları takip et. Burada 200 milim yani 20 santim olarak girilmiş. Burada program şunu düşünüyor. 20 santimin üstündeki parçaları ben stoğuma atabilirim ve bunları daha sonraki optimizasyonlarda kullanabilirim. 20 santimin altındaki parçaları ise direkt kullanılmaz fire olarak ayırabilirim. Bu işlemi nasıl yapacağız? Burada ayarı yaptıktan sonra önce bir stoğumuza bakalım. Stoğumuza gelip boy ayarlarına baktığımızda bizim test 1 olarak profillerimiz 6,5 metre olarak girilmiş. Buna tamam dedik. Sonra burada düşüm dediğimiz bir kısım var. Siz düşüme bastığınızda 20 santimin üstündeki bütün parçaları daha sonraki optimizasyonda kullanmak için demin gördüğümüz stok kısmına atacak. Yani burada şu an gördüğümüz işte 1373'lük parça gibi. Düşüm dedik. Bunları stoğa atmak istediğinizde emin misiniz diyor. Evet dedik. Stoğumuza gelip boy ayarlarımıza baktığımızda işte şu an gördüğümüz parça burada. Buna tamam dedik. Ne yapacak? OptiCut bir dahaki optimizasyonumuzda buradaki fire parçaları kullanacak. Bir diğer özelliğimiz de NC kod oluşturma. Panel optimizasyonu yapan OptiCut nasıl panel optimizasyon makinelerine veri yollayabiliyorsa burada da profil kesim makinelerine veri yollayabilir. Dosyaya geldik. Postprocessor formatı dedik. Şu an gördüğünüz Elimatek, FOM, Mekal, Salvador, Standard, Tiger, Linecut gibi makinalara veri olarak yollayabilirsiniz. Buna da tamam dedim ve daha sonra buradan postprocessor kısmını seçip masa üstünde herhangi bir yere Dosyamı kaydedip daha sonra bunu makineme atıp kesim makinesinin de otomatik olarak çalışmasını sağlayabiliriz. Herkese teşekkürler.